Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhteşem bir patates tarifi paylaşacağım. Kızartmadan daha lezzetli oluyor ve çok daha kolay. Kesinlikle deneyin diyorum ve sizleri bekletmeden hemen yapılışına geçiyorum. Nasıl hazırladım? Buyurun hep beraber izleyelim. Burada haşlamış olduğum patateslerim var. Minik patatesler kullanırsanız güzel olur. Fakat minik patatesiniz yoksa normal patatesi biraz iri parçalara keserek de hazırlayabilirsiniz. Şimdi haşladığım patateslerin kabuklarını soyacağım. Sonrasında da patates kapamamızı hazırlayacağım. Patateslerin kabuklarını soyuyorum. Tavamı ocağa aldım. Üzerine bir tatlı kaşığı tereyağı alıyorum. Şöyle bir çevirelim. Tereyağının üzerine ezdiğim iki diş sarımsağı alıyorum.
Ama ben sarımsak sevmem anne.
Sarımsakları şöyle bir soteliyorum. Sonrasında baharatlarını ekleyeceğim.
Anne ben sarımsak sevmem.
Tamam anneciğim. Çok
Ben içli köfteyi severim.
Tamam anneciğim. Sarımsakları soteledim. Üzerine tuz, karabiber, kimyon, toz biber, birazcık da kekik ekliyorum. Baharatlarla şöyle bir çevirdikten sonra patateslerimi ilave edeceğim. Kabuklarını soyduğum patatesleri tavaya alıyorum. Şöyle bir çevirelim. Patatesleri şöyle bir çevirdikten sonra üzerine maydanoz serpiştiriyorum. Şimdi üzerine birazcık kaşar rendesi serpiştiriyorum. Tavanın kapağını kapatıp kaşarlar eridikten sonra servis yapacağım. Kapağını kapatalım. Kaşarlar eridikten sonra servis yapacağım.
Bu benim. Bu Mehmet'in.
Servisi hazır. Gerçekten çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Sizler de mutlaka deneyin. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet şifa olsun.